Bu bizim küçük çaylağımız. Emir oğlumun çaylağı. Topunu o kadar çok seviyor ki.
Topunu
Asla topuna dokundurtturmuyor.
Topunu oğlu olarak görüyor.
Herhalde bir şey görüyor, saldırıyor yani insanı.
Ve topunun içine kusuyor. Yedirmek için.
Bak bak nasıl oynuyor. Çaylak. Küçük cici kuş. Cici kuş. Erdem elin al, önünden al topu.
Hoppa. Gel.
Cici kuş. Çaylak. Çaylak. Cici kuş. Kuyucu.
<laughs> Bak anne bak, kafasını sevebiliyorum böyle yapınca. Gördün mü?
Erdem bir uçur bakalım bir.
Hop hoppa. Oynasın topuyla.
Bak bak. Hop. Lan. Lan lan.
Anne
Asla ellememize izin vermiyor bu var ya.
Babamın hatta elini ısırıp kanatmıştı.
Asla. Evet. Lan. <laughs> Çaylak. Cici kuş. Cici kuş. Cici kuş.
Gel. Gel uçurayım mı seni? Gel. Hop. 3, 2, 1. Hop.
Uçmuyor. Uçuruyoruz, geri geliyor.
Anne bak şöyle uçurabilirsin. Topu farklı bir yere at, oraya uçar o. Ver anne topu aşağı fırlat. Gel. Peçete bile yiyor bak.
Peçete yiyen çaylak. Peçete yiyen çaylak.
Gel. Peçete ye. Peçete ye. Yemeyeceğim mi? Kameraya selfie diyor.
Dur. Dur. Almama izin vermiyor top. Dur. Dur.
Anne şuradan bana. Hop. Hop. Gel. <gasps>
Lan. Pa. <laughs> Bayılıyor topuyla oynamaya. Önüne koysan sabaha kadar oynar.
Biz bir kere kafese bağladık topu. Durmadan oynuyor. Pıt pıt pıt. 2 saat sonra hala.
Erdem abisi de çok seviyor bu çaylağı.
Aa!
Abisini gagakladı.
Anne bak ne yaptı.
Emir abisi de seviyor.
Derimi yedi. Derimi niye? Aa!
Çaylak. Benim çocuklarımı gagaklama çaylak. Cadı çaylak.
Kafama konsun göstereceğim.
Hı hı.
Gel. Kafamı koy. Oyna.
Çaylak. Çaylak. Aa! Ne yapıyorsun? Bak, bak ekranda. Oy! Bu kadar sardırma ya. Bak bak. Bak seni kandırayım mı? Kandırayım mı gör. Dur. Hop.
Kızma. Nein. Nein. Nein.
Oy, elimizi koymamıza izin yok.
Çok yaramaz bir kuş. Topu çok değerli onun için, o kadar değerli ki.
Daha 0 yaş. Daha 0 yaşında.
Yere düşürdü.
Gel.
<laughs>
Bu top nereye gitse onu takip eder. Yeşil ekran. Aa! Hop. Gel bir evde tur attırayım sana anne. Bak.
Lan. Dur bir alalım bir topunu. Bir dur. Çaylak. Hı? Islık çalar benim oğlum. Çaylak.
Bir şey ye. Anne bir topunu bir gizler misin anne? Şey yedireyim ona. Topunu gizleyeyim. Hop gizledim. Ye bunu. Ye. Gösterelim bir seyircilere. Al topunu.
<laughs>